Muhammed'e salat ettiği ifade ediliyor. İçinizde Arapça bilenler, az çok bu hususu anlayanlar vardır. Bakın bir daha okuyorum. Ahzab suresi. Buyuruyor ki Cenab-ı Hak, İnnallâhe ve melâiketehu, muhakkak Hazreti Allah ve melekleri, Cenab-ı Hakk'ın melekleri, yusallûne alen nebi, Hazreti Muhammed'e salat ettiler. Ne demek salat ettiler? Hazreti Allah rahmet etti. Onun şanını yüceltti. Ne dedi Hazreti Muhammed'e? Ya Muhammed, seni yaratmasaydım cihanı yaratmazdım buyurdu. Ondan sonra yine Enbiya suresinde Cenab-ı Hak Hazreti Muhammed'e buyurdu ki, ya Muhammed, seni alemlere rahmet olarak gönderdim buyurdu. Bakın sadece Arabistan'a, sadece filan yere, Türkiye'ye filan değil. Bütün aleme seni rahmet olarak gönderdim. Bu alemlerin içerisinde peygamberler de vardır. Sen peygamberler içinde rahmetsin buyurdu Hazreti Allah. Hazreti Muhammed budur. Sen peygamberler içinde rahmetsin. Adem babamızın Hazreti Peygamberimizden rahmet olarak istifadesi şu olmuştur. Yeryüzüne indirildiği zaman malum Sri Lanka dediğimiz ve Serendip adalarına Hazreti Adem babamız yeryüzüne inince bir tepenin üzerine inmiştir. Ayağını bastığı yerdeki taşlar mücevher olmuştur. Ve indikten sonra yeryüzünde Cenab-ı Hakk'a yalvarmış. En sonunda şunu söylemiştir. Allah'ım, Hazreti Muhammed'in hürmetine beni affet demiştir. Bunun üzerine Cenab-ı Hak, ya Adem, Hazreti Muhammed'i henüz yaratmadım, nereden biliyorsun buyurmuşlardır. Hazreti Adem bunun üzerine, ya Rabbi, bana ruh üflediğin, ben etrafı görüp anlamaya başladığım anda arşın altındaki sütunlar üzerinde La ilahe illallah Muhammedur Resulullah gördüm. Sen ismin yanına en sevdiğin insandan başkasını yazmazsın. Onunla oradan anladım ki senin en sevdiğin kul Hazreti Muhammed'dir. Evet buyurdu Cenab-ı Hak. Madem bunu bildin doğrudur. Onun hatırına seni de affettim buyurdu Hazreti Allah. Böylece Hazreti Adem babamız ve me erselnake illa rahmeten lil alemin ayetinin ifade ettiği alemlere rahmet olmasından istifade etti.
Şimdi bizim daha çok rahmete ihtiyacımız var mı yok mu? Efendim? Adem babamızdan daha çok bizim rahmete ihtiyacımız var. O zaman peygamberimizden nasıl istifade edeceğiz? Salavat-ı şerifeyi ne kadar çok okursak istifademiz o kadar çok olacaktır. Salavat-ı şerife en kısa ve hepimizin okuyabileceği Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Evet. Süfyan-ı Sevri Hazretleri bir gün Kabe'yi tavaf eder. Ederken bir genç görür. Gence bakar, genç Kabe'nin etrafında tavafta sadece salavat-ı şerife okuyor. Başka hiçbir şey okumuyor. Gence yaklaşır, der ki, ey genç, sen burada okunacak başka dua bilmiyor musun da sadece salavat-ı şerife okuyorsun der. O genç de tanımadığı ihtiyara der ki, ey şeyh, sen kimsin? Neden benden bunu sordun? Bana Süfyan-ı Sevri derler. Evet, senin hareketin dikkatimi çekti, onun için soruyorum der. Ha, o zaman sen eğer bir mübarek şeyh olmasaydın, ben bu sırrıma seni ortak etmezdim. Anlatayım diyor genç. Babamla beraber hacca geliyordum diyor. Sahrada yürürken babam hastalandı. Evet, elimden geleni yaptım. Bir müddet sonra da vefat etti. Evet, babamın vefat etmesi beni üzdü. Ama ne yapabilirim? Ölüm bu. Kim önüne geçebilir? Öyle değil mi muhterem müminler? Öldü. Fakat fevkalade üzüldüğüm bir şey oldu diyor. Ne oldu? Babamın gözleri gök sema gibi rengi değişti. Yüzü siyahlaştı, karnı da şişti. Bir ölü için bu durum hiç iyi değildir. Karnı şişti, gözünün rengi gök dediğimiz rengi aldı, yüzü simsiyah oldu. Bundan üzüldüm, yüzünü örttüm diyor, kimse görmesin diye. Orada üzgün, yorgun vaziyette dururken bir uyku geldi bana. Uykuya dalmışım. Biraz sonra da rüya halimde baktım en güzel simalı, tertemiz elbiseli bir zat geldi. Babamın yüzünden örtüyü çekip aldı, yüzünü meshetti. Babamın yüzü bembeyaz oldu diyor. Karnını meshetti, o da düzeldi. Düzeldi. Ondan sonra bunun üzerine ben hemen o zatın eteğinden tuttum. Dedim ki, ey mübarek zat, sen ne mübareksin ki beni mahcubiyetten kurtardın. Babamı böyle böyle bir durumdan kurtardın deyince, Şöyle diyor. Eme tarifuni. Sen beni tanımadın mı? Hayır diyor, tanıyamadım. Ben sahibül Kur'an Hazreti Muhammed'im dedi diyor. Evet, baban birçok kötülükleri yaparak yaşadı. Ama bana çok salavat-ı şerife okurdu. Çok. Onun için şefaate ihtiyacı oldu. Ben de şimdi geldim kendisine şefaat ettim ve böylece bu durumdan kurtardım diyor. Genç gözümü açtım diyor, bir de baktım babam yüzü tertemiz ve nurani olmuş, normal vaziyet almış. İşte onun için ben burada salavat-ı şerifeden başka bir şey okumadan tavaf ediyorum diyor. Ve Süfyan-ı Sevri Hazretleri bunu nakleder. Muhterem müminler, hava çok soğuk. Efendim, onun için sizin vaktinizi almak istemiyorum. Hazreti Muhammed'enil Mustafa hakkında onun şanına layık olmayan ne duyarsanız, kimden duyarsanız, hangi profesörden işitirseniz işitin, aslı yoktur. Yalan söylüyorlar. Doğruyu konuşmuyorlar. Hazreti Muhammed'enil Mustafa alemlere rahmettir. Kim söylüyor? Hazreti Allah. Bütün insanlığa peygamberdir. Kim söylüyor? Hazreti Allah. Onun bu devirde onun peygamberliğini kabul etmeden, ona tabi olmadan mümin olma imkanı da yoktur. Allah-u Zülcelal bize doğruları doğru olarak anlayıp doğrulara tabi olmayı, yanlışları yanlış olarak öğrenip batıldan içtinab etmeyi nasibi müyesser eylesin. Hepimiz salavat-ı şerife okuyarak onun şefaatine mazhar olmaya, ona layık ümmet olmaya gayret edelim. Gayret bizden, şefaat Hazreti Muhammed'enil Mustafa'dan. Lillahil Fatiha.